Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli Müslümanlar, bugün Hanbelilerin önde gelen imamlarından olan, İmamun fil fıkhi bel evhadu zamanihi olarak vasıflandırılan, yani fıkıhta imam ve kendi zamanının nadir ve tek kişisi olarak vasıflandırılan ve aynı zamanda İmam Ebu'l Kasım el-Hiraki rahmetullahi aleyhin muhtasarına düşmüş olduğu El-Mughni isimli şerhiyle meşhur olan İbn-i Kudame rahmetullahi aleyhin Allah Celle Celaluhu hakkında varid olan sıfatlara yaklaşımındaki usulü üzerinde durmaya çalışacağız. Değerli Müslümanlar, İbn-i Kudame rahmetullahi aleyhin sıfatlar üzerinde, yani Allah Celle Celaluhu hakkında varid olan sıfatlar üzerinde durmuş olduğu, bunlar hakkında konuşmuş olduğu bazı eserler var. Bunlardan birazdan alıntılarda bulunacağım inşallah. Mesela kendisinin Tahrimun Nazar fi Kutubil Kelam isimli eseri var. Ondan sonra Es-Siratul Mustakim fi İsbati Harfil Kadim isimli eseri var. Zemmut Tevil isimli eseri var. Lum'atul İtikad isimli eseri var ve aynı zamanda İsbatu Sıfatul Ulu isimli eseri bulunmakta. Değerli Müslümanlar, İbn-i Kudame rahmetullahi aleyhin bu eserlerine baktığımızda kendisinin Allah Celle Celaluhu hakkında varid olan sıfatlarda şöyle bir usulünün olduğunu görmekteyiz. Kendisi bu sıfatları muhkem ve müteşabih olarak iki kısma ayırmaktadır. Ve kendisinin birazdan da dediğimiz gibi kendisinden yapacağımız alıntılardan da göreceğimiz üzere müteşabih sıfatlar dediğinde bundan kastetmiş olduğu şeyin şu olduğunu görmekteyiz. Kullu sıfatin lem yerid laha tefsirun anis selefi feyye minel muteşabihat. Allah Celle Celaluhu hakkında varid olan her sıfat ki bunlar hakkında selef neslinin herhangi bir tefsirini eğer ki bilmiyor isek, bunun hakkında selef neslinin tefsiri eğer ki mevcut değil ise bu tür sıfatlar nedir? Müteşabih olan sıfatlardandır. İbn-i Kudame rahmetullahi aleyhin bu bağlamda, yani bu minval üzere müteşabihlerden değerlendirmiş olduğu sıfatlar hemen hemen haberi sıfatların kahir ekseriyetidir. Ve kendisinin bu tür sıfatlara yaklaşım tarzı es-sukutu min ciheti tafviddir. Tafvid cihetiyle bu sıfatlar hakkında ne yapılmasıdır? İspat edilerek üzerlerinde sükut edilmesidir. Mesela kendisi Tahrimun Nazar fi Kutubil Kelam isimli eserinde haberi olan bazı sıfatlardan bahsettikten sonra şunları söylemektedir. Kendisi diyor ki: وَأَمَّا اِيمَانُنَا بِالْآيَاتِ وَالْأَخْبَارِ sıfat. Bizim bu konuda varid olan sıfat ayetlerine ve haberlerine iman etmemizin şekli şöyledir diyor. Nasıldır? فَاِنَّمَا هُوَ اِيمَانٌ بِمُجَرَّدِ الْاَلْفَاظِ. Bunlara olan iman mücerret bir şekilde lafızlara olan imandan ibarettir. Bakın, bunlara olan iman mücerret bir şekilde lafızlara olan imandan ibarettir. O lafızlar da nedir? اَلَّتِي لَا شَكَّ ف۪ي صِحَّتِهَا وَلَا رَيْبَ ف۪ي صِدْقِهَا.
Yani sıfatlar konusunda varit olan bu lafızlar nedir? Bunların sahih olduğunda ve doğru olduğunda herhangi bir şüphe ve tereddüt yoktur. İşte bizim imanımız mücerret bir şekilde bunların lafzına iman etmekten ibarettir diyor. Ve kailuha a'lemu bima'na. Ve bunu söyleyen kişi, yani Allah Celle Celaluhu ve onun Resulü onun manasının ne olduğunu en iyi bilen kişidir diyor. Yine kendisi aynı şekilde Lum'atul İtikad isimli eserinde bu sıfatların kabul edilmesi gerektiğini, işte tevilden, teşbihten ve temsilden uzak durulması gerektiğinden bahsettikten sonra şunları söylemektedir. Diyor ki وَمَا اَشْكَلَ مِنْ ذَٰلِكَ, bunlardan, yani bu Allah Celle Celaluhu hakkında varit olan sıfatlarda bir müşkilat durumu söz konusu olursa, yani içinden çıkılamaz bir hal alırsa, bunun hakkında bir tefsir ve açıklama da bilinmiyor ise bu noktada vecebe ispatuhu lafzen. Bakın dikkatinizi çekerim. Bu durumda o haberin, o sıfatın lafzen ispat edilmesi gerekir. Bakın lafzen, manen değil. Lafzen ispat edilmesi gerekir. Ve neruddu ma'naha ila kailiha. Ve onun manasını da kailine, yani söyleyen kişi kimse Allah Celle Celaluhu ise ya da onun Resulü ise onun manasını da ne yaparız? Ona havale ederiz demektedir kendisi. Yine kendisi bakın Zemmu Tevil isimli eserinin hemen girişinde şu ifadeleri kullanmaktadır. Diyor ki ve mezhebu selefi rahmetullahi aleyhim. Allah kendilerine merhamet etsin. Selef neslinin bu konudaki mezhebi şuydu diyor. Neydi? Mezhebi el-imanu bi sifatillahi teala ve esmaihi. Allah Celle Celaluhu'nun isimlerine ve sıfatlarına iman edilmesidir. Elleti vasafe biha nefsehu. Ki onlar nedir? Allah Celle Celaluhu'nun yani kendisini kendisiyle vasıflandırmış olduğu şeylerle vasıflandırılmasıdır. Fi ayatihi ve tenzilihi. Ayetinde, yani indirmiş olduğu ayette, Kur'an'da, ev ala lisani rasulihi ya da Resulünün diliyle ispat edip vasıflandırmış olduğu şeylerde. Min gayri ziyadetin aleyha. Üzerine herhangi bir ziyadede bulunmadan ya da bir eksiltmede ne yapmadan, bir eksiltmede de bulunmadan diyor. Devam ediyor daha sonra kendisi bunların ispat edilmesini olmaması gerektiğini ifade ettikten sonra diyor ki bakın dikkatinizi çekerim. Bel emirruha kema caat. Bilakis onlar yani selef nesli ne yapmıştır bunları? Bunların üzerinden olduğu gibi geçmişlerdir. Ve raddu ilmeha ila kailiha. Ve onun bilgisini de kailine, yani söyleyen Allah Celle Celaluhu ise ya da onun Resulü ise bunu ne yapmışlardır? Bunun bilgisini ona havale etmişlerdir. Ve kâle ba'duhum. Bazıları bu minvalde şunu söylemiştir. Ve yurva zâlike ani'ş-Şafii rahmetullahi aleyhi. Bu aynı zamanda İmam Şafii rahmetullahi aleyh'ten de nakledilmiştir diyor. Ne demiş o? Yani ne demiş İmam Şafii rahmetullahi aleyh? Âmentu bimâ câe anillahi alâ muradillah. Ben Allah Celle Celaluhu'dan gelene onun murad etmiş olduğu şekilde iman ettim. Yani o ne murad etmişse ben o şekilde ona iman ettim. Devam ediyor yani İmam Şafii'nin ifadesi. Ve bimâ câe an Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem ala muradi Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem.
Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den gelen haberleri de, yani Allah Celle Celaluhu'yu vasıflandırması durumlarına da Allah Resulü'nün murad etmiş olduğu cihetle ben iman ettim. Yani Allah Resulü ne murad etmişse ben ona iman ettim dediğini naklediyor. Hemen sonrasında diyor ki, ki selef nesli hakkında ve alimu, ve selef nesli yine şunu bildi ki ennel mutekellime biha sadikun. Bunu konuşan kişi, tekellüm eden kişi, yani Allah Celle Celaluhu'nun ayeti ya da onun Resulü nedir? Sadık olduğuna, yani bu haberin doğru olduğuna ne yaparlardı? Bu, bu haberin doğru olduğunu bilirlerdi. La şekke fi sıdkihi. Yani bunun doğru olduğunda herhangi bir şüphe ve tereddüt nedir? Yoktur. Fesaddikuhu. Öyleyse sizler de ne yapın? Bunları tasdik edin diyor. وَلَمْ يَعْلَمُوا حَقِيقَةَ مَعْنَاهَا. Ama onlar bunun manasının hakikatini ne yapmazlardı? Bilmezlerdi diyor. فَسَكَتُوا عَمَّا لَمْ يَعْلَمُوهُ. Ve netice olarak manasını bilmemiş olduğu şeyler üzerinde ne yapmışlardır? Sükut etmişler, susmuşlardır ve konuşmamışlardır diyor. Bu İbn-i Kudame rahmetullahi aleyhin sıfatlar bağlamında müteşabih olarak görmüş olduğu, yani selefin üzerinde konuşmadığı, selefin üzerinde durmadığı, açıklaması ve manası üzerinde durmayıp manasını daha doğrusu diyelim vermemiş olduğu ve tefsir etmemiş olduğu sıfatlarda İbn-i Kudame rahmetullahi aleyhin üzerinde olmuş olduğu mezhep. Bir de demiştik ki İbn-i Kudame rahmetullahi aleyhin bu minvalde muhkem olarak görmüş olduğu ve muhkem olarak değerlendirmiş olduğu sıfatlar var. Bunlar da tam tersi olarak nedir? İbn-i Kudame nazarıyla baktığımızda müteşabih ve muhkem algısına, müteşabih ve muhkem ıstılahına, haberi sıfatlara yaklaşım tarzı üzerinden. Muhkem olan sıfatlar da İbn-i Kudame rahmetullahi aleyhin, aleyhin nazarında ne oluyor? Birazdan ifadelerini okuduğumda da göreceğiz. Bunun tam tersi olarak kullu sifatin leha tefsirun anis selefi feyye minel muhkemat. Seleften tefsirine, açıklamasına ve manasına dair, yani açıklamasının bulunmuş olduğu her sıfat da nedir? Muhkem olan sıfatlardandır. İbn-i Kudame rahmetullahi aleyhim bu minvalde, yani muhkem olarak değerlendirmiş olduğu, olduğu hususlar hangisidir? Allah Celle Celaluhu'nun kelamında harf ve savtun olması ve Allah Celle Celaluhu'nun uluda olması meselesi. Uluda olma meselesini İspatu Sıfatul Ulu isimli eserinde kendisi konuşmuştur. Bunu ispat etmiştir manasıyla beraber. Allah Celle Celaluhu'nun kelamında harf ve savt olması meselesini de Es-Sıratul Mustakim fi İspati Harfil Kadim isimli eserinde ne yapmaktadır? Kendisi ifade etmekte ve bunu, yani Allah Celle Celaluhu'nun kelamında harf ve savtun olmasını selefin üzerinde konuşmuş olduğunu, selefin manasını tayin etmiş olduğu muhkem olan sıfatlardan ne yapmakta? Kabul etmekte ve bunları ne yapmaktadır? İspat etmektedir. Neden diğer sıfatlarda tafvide giden İbn-i Kudame rahmetullahi aleyh özellikle bu sıfatlarda, yani ulu sıfatında ve Allah Celle Celaluhu'nun kelamında harf ve savt olması meselesinde ne yapmıştır? Tefsire gitmiştir. Bunların açıklamasını yapmıştır ve bunları muhkem olan sıfatlardan değerlendirmiştir. Bunun sebebi demiş olduğumuz gibi kendisi bunu selefin üzerinde konuşmuş olduğu ve manasını vermiş olduğu muhkem olan sıfatlardan ne yapmaktadır? Değerlendirmek. Mesela kendisi Es-Sıratul Mustakim fi İsbati Harfil Kadim isimli eserinde kendisi bu eserini Eş'arilerin ve onların minvali üzere olan kelamcıların Allah Celle Celaluhu'nun kelamında harf ve savutun olmadığı yönündeki iddialarını çürütmeye yönelik ne yapmıştır? Kaleme almıştır ve bunun üzerinde durmaktadır. Biz Eş'arilerin ve genel olarak kelamcıların Allah Celle Celaluhu'nun kelam sıfatı noktasındaki tasavvurları ve yaklaşım tarzlarının nasıl olduğu üzerinde detaylı bir şekilde Ubeydullah Es-Seczi rahmetullahi aleyh başlıklı dersimizde bunun üzerinde ne yapmıştık? Durmuştuk. Şimdi İbn-i Kudame rahmetullahi aleyh bu eserinde Eş'arilerin ve genel olarak kelamcıların kendisine şöyle bir itiraz getirdiklerini ifade ediyor. Diyor ki onlar bize şayet derlerse ki, bakın burası çok önemli. Diyor ki inne mezhebekum fis-sifati en la tufassar. Ey İbn-i Kudame ve onun şekli ve minvali üzere olan kimseler, sizlerin sıfatlar konusundaki mezhebi bakın, bunların tefsir edilmemesi değil midir? Yani İbn-i Kudame'ye şunu demek istiyorlar. Sen haberi olan sıfatlarda şöyle bir tutum üzeresin. Bunların manasını biz bilmeyiz. Manasını Allah'a havale ederiz. Bizim bunlara imanımız neden ibarettir? فَاِنَّمَا هُوَ اِيمَانٌ بِمُجَرَّدِ الْاَلْفَاظ. Yani mücerred olarak lafızlarına iman etmektir. Yani nasıl olur da böyle bir inanç üzere olan, sıfatların tefsir edilmesini, onlara mana verilmesini caiz görmeyen bir kimse olarak sen, yani İbn-i Kudame'yi muhatap alarak diyorlar, sen ne yapıyorsun? Allah Celle Celaluhu'nun kelamında harf ve savutun olduğunu söylüyorsun. Sen nasıl bunu söylersin? Yani mezhebiniz bu olduğu halde, yani en la tufassar, bunlar tefsir edilemez, bunlara mana verilemez olduğu halde keyfe fassartum kelamallahi teala bima zekertum. Buna rağmen nasıl Allah Celle Celaluhu'nun kelamını zikretmiş olduğunuz şekilde ne yaptınız? Tefsir ettiniz ve kelamında harf ve savut olduğunu ne yaptınız? İfade ettiniz. Bakın İbn-i Kudame rahmetullahi aleyh kelamda harf ve savutun olduğunu ispat etmesindeki gerekçeyi nasıl ifade ediyor? Kendisi diyor ki bakın. Ve emmâ kavluhum. Onların şu sözüne gelince innekum fassartum hazihi sıfat. Sizler bu sıfatları ne yaptınız? Mezhebiniz adamu tefsir olduğu halde, bunların tefsir edilmeyip mana verilmemesi olduğu halde siz bunları tefsir ettiniz denilecek olursa bize şunu söyleriz diyor. Ne deriz? İnnemâ lâ yecuzu tefsirul muteşabih. Bakın altını çiziyorum, dikkatinizi çekerim. Caiz olmayan şey müteşabih olanların tefsir edilmesidir. Peki müteşabihten muradı ne? Birazdan izah edecek. Caiz olmayan tefsir nedir? Caiz olmayan tefsir müteşabihlerin tefsir edilmesidir. Bakın ellezî sekete selef an tefsirihi. Onlar da nedir? Selefin tefsir etmekten, açıklama vermekten, mana vermekten uzak durmuş olduğu ve mana vermekten geri durup sükût etmiş olduğu şeylerdir diyor İbn-i Kudame. Bakın selefin Bakın caiz olmayan tefsir, caiz olmayan mana verme nelerdir diyor? Müteşabih olan naslardır ki selef bunlar hakkında ne yapmamıştır? Açıklaması ve tefsiri hakkında konuşmamıştır. وَلَيْسَ كَذَٰلِكَ الْكَلَامُ. Kelam sıfatı böyle değildir diyor bakın. فَاِنَّهُ مِنَ الْمَعْلُومِ بَيْنَ الْحَقِّ لَا شُبْهَةَ ف۪يهِ. Bütün mahlukatların arasında bu sabittir ki bunda herhangi bir ne yoktur? Herhangi bir şüphe yoktur. Bu malum olan bir şeydir ki وَقَدْ فَسَّرَهُ الْكِتَابُ وَالسُّنَّةُ. Bunu kitap ve sünnet ne yapmıştır? Bunu kitap ve sünnet tefsir etmiştir ve bu insanlar katında da malum olan bir durumdur diyor. Bakın kelam sıfatında harf ve savutun olduğunu söylemesinde, bunu tefsir etmesinde, buna mana vermesinde ve manasını Allah Celle Celaluhu'ya havale etmemesindeki gerekçeyi ne olarak ifade ediyor? Çünkü selef bunun üzerinde, selef bunun manası üzerinde daha doğrusu, bunun tefsiri üzerinde ve açıklaması üzerinde, manası üzerinde durmuş olduklarını söylüyor. Daha sonra devam ediyor. Diyor ki, İnnena nahnu fassarnahu bihamlihi ala hakikatihi. Bizim bunu hakikatine hamlederek tefsir edip açıklamamız bakın. Tefsiren câe bihil kitabı ve sünnet. Kitap ve sünnette gelen bir tefsirdir. Yani kitap ve sünnet bunu tefsir etmiş olduğu için biz bunu ne yapıyoruz? Biz bunu onun için bu şekilde tefsir ediyoruz diyor. Bakın. وَهُمْ فَسَّرُوهُ بِمَا لَمْ يَرِدْ بِهِ كِتَابٌ وَلَا سُنَّةٌ. Onların ise tefsiri, yani kelamda harf ve savt yoktur şeklindeki tefsirleri ne kitapta olan ne de sünnette olan bir tefsirdir. Yani bizim bunu yapmamızdaki sebep, yani bunu bu şekilde harf ve savtı ispat etmemiz, kitap ve sünnetin bunun manası üzerinde konuşup selef de bunu ispat ettiğinden dolayıdır. Selef de bunun manası üzerinde konuşup ispat ettiğinden dolayıdır. Ancak kelamcıların yapmış olduğu tarifin neyi yoktur? Kitap ve sünnette ya da selefte bir tefsiri yoktur diyor. Bakın. وَلَا يَجُوزُ نِسْبَتُهُ اِلَى اللّٰهِ Teala. Dolayısıyla onların yapmış olduğu tefsir ve açıklamanın Allah Celle Celaluhu'ya nispetine değildir, caiz değildir diyor İbn-i Kudame rahmetullahi aleyh. Dolayısıyla değerli Müslümanlar, toparlayacak olursak İbn-i Kudame rahmetullahi aleyhin Allah Celle Celaluhu hakkında varit olan sıfatlara yaklaşım tarzının şu şekilde olduğunu söylememiz mümkündür. İbn-i Kudame rahmetullahi aleyh Allah hakkında varit olan sıfatların muhkem ve müteşabih olarak iki kısma ayrıldığını ifade ediyor. Ve muhkem ve müteşabihin altını ne şekilde doldurmuş olduğunu ne yaptık? İfade ettik dersin hemen girişinde mümkündür. İbn-i Kudame rahmetullahi aleyh diyor ki ben bu sıfatlara bakarım. Eğer ki Kur'an, sünnet ya da selef nesli bunun tefsiri hakkında konuşmuşsa, bunun manası hakkında konuşmuşsa, buna bizzat mana vermiş ise ben bunu ne yaparım? Ben bunun manası üzerinde konuşurum ve bunu tefsir ederim. Ve ben bu sıfatı muhkem olan sıfatlardan değerlendiririm diyor İbn-i Kudame rahmetullahi aleyh. Bu ne gibi dediğimiz gibi Allah Celle Celaluhu'nun kelamında harf ve savtun olması gibi, yine Allah Celle Celaluhu'nun uluda olmasının ne yapılması, ispat edilmesi gibi. Ama وَمَا اَشْكَلَ مِنْ ذَٰلِكَ. Bunlardan müşkil kalan durumlar olursa diyor, yani baktık ki Kur'an bunun manası üzerinde durmamış.
Sünnet durmamış. Selef nesli de buna had cihetiyle ne yapmamış? Bir tarif mana vermemiş. Tefsiri üzerinde durmamış. Bilakis emirruha kema caat, tefsiruha kema caat gibi ifadeler kullanarak insanları ne yapmışlar? Bunların üzerinde konuşmaktan sakındırmışlar. Bu tür şeyler de olursa ben ne yaparım diyor. Yani burada yapılması gereken nedir? Vecebe isbatuhu lafzen. Lafzi olarak bu sıfatın ne yapılmasıdır? İspat edilmesidir. Ve terku taarrudi li mana. Ve bunun manasına dalmaktan ne yapılmasıdır? Uzak durulması ve bunun terk edilmesidir diyor İbn Kudame rahmetullahi aleyh. Vallahu alemu bis savab ve billahi tevfik ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin.